Hashatun ailesinden herkese merhabalar. Bugün gerçekten benim de en çok sevdiğim ve en çok favori olan modelle geldim. Bugün bugünkü modelim takmatik. Takmatiği şöyle gördüğünüz gibi bağlama yok, bağcık yok kesinlikle. Hiçbir detayı yok, hazır. Direkt boynunuzdan gördüğünüz gibi boynunuzdan takıp kullanabileceğiniz çok rahat, pratik, hazır bone. Yeni kapananlar için özellikle çok hazır, kullanışlı, rahat. Bunu namaz için de kullanabilirsiniz. Hem boynunuz hem iki omuzlarınız gördüğünüz gibi ense kısmı da oldukça uzun. Her detayınızı çok rahatlıkla kapatıyor. Gerçekten benim de en çok favori modelim bu. on dört rengim mevcut. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.